Evet muhteremler, bugün de Şemâil-i Şerif derslerine devam ediyoruz inşallah. Konumuz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mestleri ile alakalı. Şöyle hadis-i şeriften devam edelim inşallah, sonrasında konuşuruz. Ashab-ı kiramdan Büreyde bin Husayb el-Eslemi şöyle buyurdu. Habeşistan Necaşisi Ashame, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme üzerinde hiçbir desen bulunmayan bir çift siyah mest hediye etmişti. Allah'ın elçisi onu abdestliyken giydi, daha sonra abdest aldığında bu mestin üzerine meshetti. Ee, şimdi başta konuyla alakalı olarak Habeşistan Necaşisi Ashame diye bir e, ibare geçiyor. Ee, bilindiği üzere Mısır e, hükümdarına Firavun, e, İran hükümdarına Kisra, e, onun dışında böyle çeşitli lakaplar veriliyor. Habeşistan hükümdarına da Necaşi diye lakap takılıp ünvan verilirmiş. Yani asıl ismi Necaşi değil, asıl ismi Ashame. Hadis-i şerifte de bu şekilde geçiyor. Ee, bu zat İslam'a ilk yıllarında, İslam'ın, Müslümanların çok darda olduğu dönemlerde, e, kafirler tarafından çok zulmedildikleri zamanda İslam'a çok ciddi derecede yardım etmiş. Sahabe efendilerimize yardım etmişler. Ee, sonra zaten ileride de gelecek, kendisi de İslam'la şereflenmiş son zamanlarında. Ee, bilindiği üzere Mekke zamanında e, kafirlerin Müslümanlara karşı artık e, zulümleri, onlara hoş olmayan davranışları vesaire çok ciddi bir seviyeye gelip daha dayanılmayacak hale alınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri e, ashabına buyuruyor ki içeri, içerinizde hicret etmeye müsait olan, imkanı bulunan kimseler hicret etsin diye e, emir buyuruyorlar. E, sahabe efendilerimiz de ya Resulallah nereye hicret edebiliriz, nereye gidebiliriz diye soru sorduklarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kaynaklarda da geçiyor, şöyle buyuruyorlar. Habeşistan'a. Habeşistan'da halkına zulmetmeyen bir hükümdar var ve Habeşistan doğruluk ülkesidir buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın sizin üzerinizdeki bu üzerinizde bulunan bu kötü hal, bu eziyet, bu zulüm devam et, sona erinceye kadar oraya gidin, orada kalın buyuruyor.
Bunun üzerine de bildiğiniz üzere ilk hicret gerçekleşiyor Habeşistan'a. Ee, İslam tarihinde ilk hicret Habeşistan olmuş. E, iki tane hicret oluyor. İlki Bi'setin beşinci yılında altı yüz on beş yılı e, civarlarında gerçekleşiyor. Diğeri de bundan bir sene sonra altı yüz on altı yılında gerçekleşiyor. E, bu hicret eden sahabe efendilerimiz arasında ashabın önde gelen isimleri de var. E, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Rukiye annemiz. E, onların hatta Habeşistan'da bir erkek e, evlatları oluyor, çocukları oluyor. Tabi takdiri ilahi yaşına girmeden, büyüyemeden orada vefat ediyor, hastalanıyor. Onun dışında Musab bin Ümeyr radıyallahu anh, Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh gibi sahabelerin önde gelen isimlerinden zatlar da bu topluluk içerisinde bulunmuşlar. Necaşi yani Ashame orada çok ciddi derecede Müslümanlara bir sahip çıkmış, onları rahat ettirmiş, dinlerini güzel bir şekilde yaşamasını sağlamış, huzur ortamı sağlamış. Bu şekilde ciddi bir yardımı olmuş. Bu olaydan yaklaşık bir on üç yıl sonra da bir artık Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmişler. Bedir, Uhud savaşları olmuş, İslam devleti kurulmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık çevre vilayetlere, hükümdarlara mektuplar yollamaya başlamış İslam'ı İslam'a davet etmek için. Bu vesileyle Necaşi'ye de bir sahabe Efendimiz aracılığıyla bir mektup yolluyor. Kendisini İslam'a davet ediyor ve çeşitli hediyeler yolluyor bununla birlikte. Bir de kendisinden orada bulunan muhacirleri, sahabe efendilerimizi tekrar Medine'ye göndermesi için ricada bulunuyor. Necaşi ilk olarak Efendimizin teklifini kabul edip Müslüman oluyor. İslam'la şerefleniyor. Ee, o da kendimiz, kendisine Efendimizin hediyelere karşı, karşılık olarak birçok hediye gönderiyor. Ve Efendimizin de sahabe efendilerimizi geri istemesi talebini de reddetmeyerek kendi oğlu başkanlığında böyle bir altmış kişilik böyle ufak bir ordu oluşturuyor diyelim. Gemi yoluyla da sahabe efendilerimizi Medine'ye geri gönderiyor. Bu olaydan da yaklaşık iki yıl sonra son zamanlarında Müslüman oluyor. İki yıl sonra da vefat ediyor kendisi. Efendimiz'e de tabi vefatı bildirildiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına buyuruyor ki Habeş Necaşisi, salih olan, iyi olan bir insan, kendisi vefat etti. Onun gıyabında cenaze namazı kılın buyuruyor. Ve ona istiğfarda, hayır duada bulunun diye emir bulunup sonra öne geçerek kendisinin cenaze namazını kıldırıyor.
Kendisi böyle bir zat. İslam'ın en zor zamanlarında Müslümanlara sahip çıkmış birisi. Kendisi de İslam'la şeref bulmuş birisi. Cenab-ı Hak ebediyen razı olsun kendisinden. Bir de hadis-i şerifin sonunda şöyle bir ibade de geçiyor, ibare de geçiyor. Bunun da üzerinde durup zaten diğer hadis-i şerifte de meslerle ilgili konuşacağız ama buradan bir ön bilgi olsun. Allah'ın elçisi onu abdestliyken giydi, meslerden bahsediyor. Daha sonra abdest aldığında bu mestin üzerine meshetti. Yani buradan da anlaşılıyor ki mesler sabah ayağımıza, yani ilk ay, e, ayağımıza giydiğimiz vakitte normal bir şekilde abdest alıp ayağımızı da yıkayarak bunun üzerine mes giyebiliriz. Yani misal kişi sabah kalktı, direkt ayağına mesi giydi, bunun üzerine mesh ederek abdest alması durumunda abdesti geçersiz oluyor. Zaten hüküm de bu hadis-i şeriften çıkıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı üzere normal bir şekilde abdestini alıp ayaklarını yıkayarak mesti bunun üzerine giyip ondan sonra abdest bozulma durumunda üzerine mesederek abdest alabilir. Şöyle diğer hadis-i şeriften devam edelim. Ashab-ı kiramdan Mughire bin Şube radıyallahu anh şöyle buyurdu. Dıhye bin Halifetül Kelbi. E, biliyorsunuz Dıhye Efendimiz ashabın e, tabi hepsi ayrı bir güzel. Başımızın üstünde yeri var, ayaklarının tozu gözümüze sürme olsun. Çok e, yakışıklı, çok böyle güzel bir sahabiymiş. Dıştan görünüş olarak da. E, böyle insanların dönüp tekrar baktığı, böyle geçerken gördüğü zaman baktığı bir sahabe ve hatta Cebrail aleyhisselam da Efendimiz'e birkaç kere onun suretiyle vahiy getirdiği kaynaklarda geçiyor. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Dıhyetil Kelbi Nebi radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir çift, bir çift mest hediye etti. Allah'ın elçisi de o mestleri hemen giydi. Şimdi burada da mest neye deniyor? Misal normal bir insan çorabının üzerine mest edebilir mi? Veya çorabı yokken, şimdi böyle yapanlar da var. Tabii bu doğru bir şey değil. E, mest olabilmesi için bir, e, bir eşyanın, bir çorabın diyelim, <coughs> belli başlı birkaç tane şartı taşıması gerekiyor. Bu fıkhımızda da var. E, misal ilk olarak beş kilometre diye geçiyor. beş kilometre ve üzeri e, yürüdüğümüzde, onu giyip yürüdüğümüzde buna dayanıklı olabilecek. Yani sağa solu yırtılmayacak. Bu, bu sağlamlıkta, bu kalınlıkta olacak. E, başka bir yine maddede ayağımıza giydiğimiz takdirde sağa sola düşmeyecek, böyle kalıp şekilde duracak. O kalınlıkta olacak yine. Ee, diğer bir maddede, üçüncü maddede de Su emmeyecek. Misal ayağımıza giydiğimiz vakit dışarıdan işte meshettiğimizde veya bir su geldiğinde içine su almayacak kalınlıkta olacak yine. E, son olarak da e, biliyorsunuz şu serçe parmağımızın ucu kadar her bir mesh için ayrı ayrı şekilde ucu kadar şöyle üç tane yan yana koyacağız. Bu büyüklükten daha büyük bir yırtık da olmayacak. Olursa bu meshte de mesh veremeyiz. Bundan daha küçük miktarda yırtık olursa verebiliyoruz. E, kısaca da mesh olabilmesi için bu şartları taşımış, taşıması gerekiyor. E tabi bu Cenab-ı Hakk'ın bir e, kolaylık sağlaması. Efendimiz de bundan yararlanmış, bunu kullanmışlar. E, şöyle diğer hadis-i şeriften de bir iki tane daha okuyalım. Efendimiz e, seferde de giymişler mesti, mukim olarak da giymişler. Onunla alakalı birkaç hadis-i şerif var. İster, isterseniz onları da okuyalım. İnşallah bereket olur. Ee, Ashab-ı kiramdan Mughira radıyallahu anh şöyle buyurdu. Bir seferde, e, savaş için çıkılan bir seferde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri ile beraberdim. Bana ya Mughira, ibriği al dedi. Ben de aldım. Sonra onunla beraber çıktım. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözümden kayboluncaya kadar gitti ve kazayı hacet etti. Efendimiz abdest bozuyorlar. Sonra tekrar geldi. Üzerinde dar yenli bir Şam cübbesi vardı. Ellerini onun yenlerinden çıkarmaya çalıştı. Fakat dar geldiği için çıkaramadı ve elini cübbenin aşağısından çıkardı. Ben kendisine su döktüm. Namaz abdesti gibi abdest aldı. Sonra meslerine mesh etti. Sonra namaz kıldı. Burada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin seferdeyken e, mesh giymesinden bahsediliyor. Biliyorsunuz seferdeyken mesin üç gün süresi var. Normal bir şekilde abdest alıp giydiğimiz zaman başlıyor. Onun üzerine üç gün sürüyor. üç gün boyunca biz onun üzerine mesh vererek e, abdest alabiliyoruz. Normal mukim olarak da giydiğimizden e, giydiğimiz vakitte başlayıp ertesi güne kadar bir gün süresi var. yirmi dört saat. Şöyle diğer hadis-i şerifte de Efendimizin normal şekilde giyinmiş olduğuyla alakalı. Ee, Ashab-ı kiramdan Şube radıyallahu anh şöyle buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kazai hacet için dışarı çıktı. Döndüğü zaman ben kendisini su kabıyla karşıladım ve ona su döktüm. Ellerini yıkadı, sonra yüzünü yıkadı, sonra kollarını yıkamaya çalıştı. Fakat cübbe dar gelince onları cübbenin altından çıkardı da yıkadı. Başını ve mesleri üzerine mesh etti, sonra bize namaz kıldırdı buyurmuşlar. Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin normal zamanda e, Mesh giymesiyle alakalı. Yani bir, bununla ilgili birkaç rivayet daha var. Aşağı yukarı hepsi bunlarla alakalı. Bunlar gibi. Senetleri farklı. Yani dediğimiz gibi Cenab-ı Hakk'ın bir kolaylığı olmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tercih etmişler, giymişler. Ee, bu da sünnet olmuş ve yüzyıllardır da uygulanıyor. Bilhassa Erzurum'da kışın insanlar daha rahat ediyorlar. Ee, konuyu burada sonlandıralım inşallah. Cenab-ı Hak istifade edebilmeyi nasip eylesin. Ee, büyüklerimizden yolundan bizleri ayırmasın. Onlara layık olabilmeyi nasip eylesin. Bu halkaları ebediyen devam ettirsin inşallah. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.